Harabeye dönmüş apartmanlar, okullar ve caddeler. Ukrayna'da Rus kuvvetleri çekilirken arkalarında enkaza dönmüş kentler, kasabalar bırakıyor. Onlardan biri de Borodyanka. Borodyanka haftalarca çatışmaların, füze saldırılarının hedefi oldu. Kuşatma altındaydı. Rus askerlerinin çekilmesiyle birlikte Ukrayna birlikleri yeniden kontrolü sağladı. Ancak kentten geriye koca bir enkaz kaldı. Anadolu Ajansı foto muhabiri Metin Aktaş'ın çektiği fotoğraflar yıkımın boyutunu ve sivillerin yaşadığı acıyı gözler önüne serdi.
Şimdi çektiğiniz bir fotoğraf çok çarpıcı. Özellikle harabeye dönmüş bir binanın hemen önünde oynayan çocuklar. Hem o fotoğrafın hikayesini hem de o fotoğrafı çekerkenki hislerinizi alabilir miyim?
Evet. Oradaki bir annenin çocuklarıyla beraber etrafta dolaşırken orada yardım talep ediyordu oradaki anne etraftan. Oradaki çocuklar da tabii kendi masumluklarıyla orada yine hayatlarına devam etmeye çalışıyorlardı. Yani o şekilde tam önümden geçiyorlardı. Ben de o anda deklanşöre bastım.
Saldırılarda Ukrayna'nın ulusal şairi Taras Şevçenko'nun anıtı da zarar gördü.
İrpin, Buça ve Gostomel'ide e, gitmiş biri olarak Borodyanka şu ana kadar gördüğüm e, en fazla yıkımın olduğu e, ilçelerin başında geliyor kesinlikle. E, tabii gerek topçu atışları gerekse e, bombardıman uçaklarıyla, e, jet uçaklarıyla vurulmuş e, bazı binalara rastladık. Hatta e, son olarak e, en taze bilgilerden bir tanesi olarak söyleyebilirim ki bugün biz tekrar oradaydık e, Borodyanka'da. E, İç, Ukrayna, Ukrayna İçişleri Bakanlığı e, danışmanı Anton Gerashchenko'nun e, ifadesiyle e, kimi binalar e, topçu atışlarıyla, kimi binalar da e, jet uçaklarıyla vurulmuş durumda.
Borodyanka Rus işgalinden kurtuldu kurtulmasına ama eski günlerine dönmesi kolay olmayacak gibi görünüyor.